Bir zamanlar denizin derinliklerinde büyük bir deniz krallığı vardı. Krallığın hükümdarı, güçlü ve bilge bir deniz kralıydı. Bu kralın altı kızı vardı ama en küçükleri, adı Ariel'di. Ariel, diğer kız kardeşlerinden çok daha meraklıydı. O, denizin derinliklerinde yaşadığı hayatı sorguluyor, insanların dünyasına dair her şeyi öğrenmek istiyordu. Diğer deniz kızı kardeşleri daha çok saraylarında vakit geçirirken, Ariel her fırsatta denizin yüzeyine çıkıp, karada yaşamış olanları gözlemlerdi. Bir gün Ariel, denizin yüzeyine çıkarak, okyanusun ortasında bir gemi gördü. Gemi, rüzgarın etkisiyle büyük bir hızla ilerliyordu ve Ariel, içindeki insanları izlemek için çok heyecanlandı. Geminin üstünde, kraliyet giysileri içinde genç bir prens vardı. Ariel, ilk kez bir insan gördü ve ona aşık oldu. Prens, gülümsediğinde Ariel'in kalbi çırpınmaya başladı. Ancak gemi fırtınaya yakalandı. Büyük dalgalar gemiyi devirdi ve prens denize düştü. Ariel hemen prensi kurtarmak için suya atladı. Ariel, prensi kıyıya çıkardı ancak tam onu bırakıp gitmek üzereyken, prensin bilinci yerine gelmeye başlamıştı. Onun gözlerinde Ariel kendisini fark etti ancak hemen ayrılmak zorunda kaldı. Ariel, prensi kurtarmış olmanın verdiği duygularla dolu bir şekilde denizine geri döndü. Ancak kalbi yerinde duramıyordu. O günden sonra prensi düşünmeden uyuyamıyordu. Ariel, her gün yüzeyin daha da derinlerine iniyor, insan dünyası hakkında daha fazla şey öğrenmeye çalışıyordu. Ama bir şey daha vardı, Ariel artık yalnızca denizaltındaki yaşamıyla yetinmek istemiyordu. O, kara dünyasına adım atmak, insan gibi yaşamak, prensi bulmak istiyordu. Bir gün, Ariel babasına bu isteklerini dile getirdi. Ancak, Deniz Kralı, insanların dünyasına adım atmanın tehlikeli olduğunu ve onun böyle bir dünyaya ait olamayacağını söyledi. Ariel bu sözlere çok üzüldü ama kararlılığından bir şey kaybetmedi. O, denizaltındaki hayatı bırakıp, karada bir insan gibi yaşama hayaliyle yanıp tutuşuyordu. Bir gün, Ariel'in bir arkadaşı olan denizin cadısı Ursula, Ariel'in dileklerini duydu. Ursula, Ariel'e yardım edebileceğini söyledi. Ama karşılığında bir bedel vardı. Ursula, Ariel'in güzel sesini alacak ve ona kara dünyasında bir insan vücudu verecekti. Ariel, sesini kaybedecekti ama bunun karşılığında insan olabilecekti. Ariel, bu fırsatı değerlendirmek için hemen kabul etti. Sesini kaybetti ama bacaklarını kazandı. Ancak Ursula ona aynı zamanda şunu da söyledi. Eğer prensi kazanamazsa bu dönüşüm kalıcı olmayacak ve Ariel ölüme terk edilecekti. Ariel, bedelini kabul etti ve karaya adım attı. İnsan olarak ilk kez kara dünyasında yürüdü. İnsanlar arasında her şey farklıydı ama Ariel her şeyin üstesinden gelmek için kararlıydı. Prensle karşılaşmak üzereyken ona bakınca başka bir insanın bile kalbini çalmış olduğunu gördü.
Prens, Ariel'i güzel bir insan olarak gördü ama onun kendisine ait olan sesini duyamazdı. Bu, Ariel'in en büyük acısıydı çünkü şarkı söylemek, ona kendisini ifade etmenin tek yoluydu. Prens ile tanıştıklarında Ariel ona duygularını aktaramadı. Bir süre sonra Ariel ve Prens çok yakınlaştılar. Prens Ariel'e çok değer verdi ancak gerçek duygularını ifade edebilmek Ariel için zordu. Prensin kalbi başka bir kadına, denizin dışındaki dünyaya yönelmişti ve Ariel'in içindeki sevda hiçbir şekilde dile gelmiyordu. Ursula ise Ariel'in başarısız olması için her türlü kötülüğü yapmaya karar verdi. Fakat Ariel sonunda cesaretini topladı. Prensi kurtarmak için son bir hamle yaptı. Büyük bir cesaretle kendisini bir kez daha Ursula'nın kötülüklerine karşı koyarak gerçekten sevdiği kişinin kalbini kazanmak için her şeyi riske attı. Sonunda Ariel, büyük bir fedakarlıkla prensi gerçekten sevdiği için her şeyini göze aldı ve yeniden deniz kızı olmayı kabul etti. Prensle beraber bir dünya kurdu. Ariel'in fedakarlığı ve sevgisi karşılık buldu. Onlar mutlu yaşadılar ve Ariel, kendi içindeki gerçek gücü keşfetti. Masalın sonunda Ariel, yalnızca kendini değil, insan ve deniz arasındaki dengeyi de bulmuş oldu. Sevgi ve cesaretle insanların ve denizin dünyasında barışı sağladı. Ve bu mutlu son, yıllar boyunca anlatıldı.